Hasta olanlara şifa versin Rabbim. Evet, gelelim. <clears throat> Giden canlım şeyde videoma, teşekkür videomda unuttuklarım, aklıma gelmedikleri, özür dilediğim, dilerek ne kadar dikkat ettiysem de YouTube ailesi geniş olduğu için arkadaşlar aklına gelmeyebiliyor. En yakının bile aklına gelmeyebiliyor. Sakın kırılmaca, gücenmece yok. Kimi aklıma getirmiyorsam şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Başlıyorum. Aklıma geleni, değer verdiğim arkadaşları sıraladım bu sefer. Orhan Erdem kardeşim, çok çok teşekkür ederim. Bana desteğini esirgemediğin için, her daim bana destekçi olduğun için sağ ol, var ol. Ondan sonra Meryem Aydın arkadaşım. Birbirimize çok gitmediysek de gittik. Yani birbirimizi unutmadık, mahrum da olmadık. Birbirimize de tam destek verdik gittiysek de. Kırıcı olmadık. Birbirimizi saydık, sevdik. Çok değerli bir arkadaşımız. Burada selam olsun Meryem Aydın arkadaşımıza. Gelelim biz bize yeteriz Bedriye Hanım'a. Fransa'da yaşıyor. Burada çok çok teşekkür ederim bu Bedriye arkadaşıma. Kanalı var, yabancı kanal olduğu için bizi organik olarak destek verdi. Her daim için her canlıma geldi, her videoma geldi. Şu an kendisi rahatsız olduğunu biliyorum. Evde istirahat fazla herhalde, telefonla haşır neşir olmadığı için rahatsız oldu. Kalbine pil takıldı. Burada geçmiş olsun. Allah şifasını versin dileklerimi sunuyorum. Allah'ım güç kuvvet versin, sağlık versin Yüce Rabbim. Bedoş'un mutfağı. Teşekkür ediyorum Bedoş'uma. Burada geldi, desteğini verdi. Ben kendine gittim. Çok hatırlı, gönüllü, çok candan bir arkadaşımız arkadaşlar. Aklıma düştü. Moral olsun diye bir teşekkür edeyim dedim. Öyle. Ondan sonra gelelim Melike'ye. Azerbaycan'daki Melike, dünya tatlısı bir arkadaşımız sitem etti. Siz dedi onca zamandır ben size dedi canlılarınıza geldim, destek verdim dedi. En az kaldıysam 2 saat kaldım dedi. Beni dedi hatırlamamanız beni çok üzdü dedi. Burada tekrar özür diliyorum. Burada kendine dolu dolu teşekkür ediyorum arkadaşıma. Sağ olsun, var olsun. Gelelim Ümmü Yıldız'a. Ümmü Yıldız'ı yeni tanıdım ama bir aydır değil de 2 aydır falan tanıyorum herhalde zannedersem. Dünya tatlısı, yıllardır tanışmış gibiyiz. Kanalı yok ama desteğini, güzel iltifatlarını bana esirgemedi, eksik etmedi.
Ben o yıllardır tanımış gibiyim. Burada selam olsun, hayırlı Ramazanlar olsun, her şey gönlünce olsun Ümmü Yıldız arkadaşımıza. Gelelim benim görümceme, biricik görümceme teşekkür ediyorum burada. Yeri geldi videolarıma destek oldu. Yeri geldi yani yaptıklarımı beğendi. Yorumları memnun ediciydi. Bir akraba olarak, bir görümcü olarak desteğini görmek güzeldi. Burada teşekkür ediyorum kendisine. Ondan sonra bir de kaynımın eşiyle küçük oğlu destek verdi. Çok gelmediler ama 3-5 videoma ya geldiler ya gelmediler. Emeği geçti. Şimdi onların da kulağını çınlatayım. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet. Nizamettin Samet kardeşim. Burada selam olsun. Çok güzel desteğini gördüm. Allah razı olsun. Her daim için fazla fazla geldi hesaplarına da motive de etti. Selamını da esirgemedi. Her yerde saygıda kusur etmedi. Abla olarak benim hatırımı saydılar. Sağ olsun, teşekkür ediyorum burada Nizamettin kardeşime. Gelelim Seymur kardeşime. Azerbaycan'da çok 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 teşekkür ediyorum. Seymur kardeşim geldi, gitti, geldi. Esirgemedi. Kanal açtı, kapattı, açtı, kapattı ama gene de desteğini esirgemedi. Kaçıncı kanal açık kapattı bilmiyorum ama bize esirgemedi. Hep onun dualarında bizler vardık. Bizim de dualarımıza kendi olsun. Selam olsun burada Seymur kardeşimize. Bir de Tuncay kardeşimiz vardı. Kediler videosu vardı. Onun soyadını hatırlayamadım ya. Kusuruma bakma. Tuncay kardeşim, burada selam olsun sana. Çok destek oldu bana. Her canlıma, her videoma gelmeye çalıştı. Fazla hesaplarına da komşu oldu. Burada selam olsun kendisine. Gelelim Anis'ime. Anis'cim çok teşekkür ediyorum. Instagram'da da takipleşiyoruz. Ve yurt dışında yaşıyor. Dünya tatlısı bir arkadaşımız. İyisiyle kötüsüyle yani insanlar birbirine konuşup sohbet edip dertleşirse daha bir yakın hissediyor. Öyle bir arkadaşımız. Allah bunda sonra yolunu bahtını açık etsin. İnşallah en kısa zamanda da komşuluklarını doldurur, kanalını açar. Biz de destekçiyiz her daim için. Evet arkadaşlar, annesimiz bizim için çok değerli. Evet, şimdi bir de bir arkadaşa daha çok birbirimize gelip gitmesek de ara ara geliyoruz, gidiyoruz, destek esirgemiyoruz. Hiçbir zaman için bana da buyur gel demedi. Ben de kendisine, ben hiç kimseye bana da beklerim gelin demedim arkadaşlar. Kum tanesi.
Kum Tanesi çok iyi bir insanlar. Ailecek mi yapıyorlar bilmiyorum. Gidiyorum kanallarına. Hoş da karşılaşıyorum. Benim canlılarıma da geldikleri oluyor. Sağ olsun, var olsun. Burada selam olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. <clears throat> Gelelim Almanya'da zannedersem Songül Büyük Ertaş. Ara ara canlıma da geliyordu. Videolarıma da geliyordu. Çok her canlıma geldi diyemem ama çok sıcak bir insan, çok değerli bir insan. Her daim için <clears throat> kokusu geldi. Heh, tamam. Öyle. Desteğini esirgemedi. Selam olsun burada Songül'üme. Alone kardeşime. Burada Alone kardeşim geldi, desteğini verdi. Her daim için fazla fazla desteklerini esirgemedi. Kız, epey zamandır da tanıyorum. Burada bir teşekkür de onu eksik koymayayım dedim. Burada teşekkür ediyorum Alone kardeşime. Nesrin Coşar arkadaşımıza da çok teşekkür ederim. Onun da kanalı yok. Bize destek veriyor. Her daim de geldi. Şimdi hakkını yememek lazım. Çok da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Esirgemedi desteğini. Burada kendine hakkını helal etsin. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. <clears throat> Gelelim Kayserili Melek. Kayserili Meleğim bir tanem. Eğer bu videoyu izliyorsan hakkını helal et. Dünya tatlısı. Sen bir tanesin. Ben de elimde geldiği kadar videolarına, canlılarına gitmeye çalışıyorum. Akşam içimi acıttın. Konuşacak halim yok dedin. Ben bir 10 dakikalığına size bir selam verme canlısı açtım dedin. Ay içimde parça koptu zannettim. O kadar ki üzüldüm. İnşallah en kısa zamanda şu aziz mübarek günü sağlığına kavuşursun bir tanem. Bu günleri unutturacak yaşamlar versin sana. Öpüyorum kocaman. Gelelim Gönül Bıyıklı Oğlu Uslu. Doğru yazdıysam hep yanlış okurum ve yanlış yazarım. Gönülcüğüm kusuruma bakma. Doğru mu acaba? Gönül Bıyıklıoğlu Uslu. Doğru yazdıysam helal olsun bana diyorum. <laughs> Dünya tatlısı. O kadar mütevazi, o kadar insan değer veriyor. O kadar mütevazi ki anlatamam. Benim de bir videomu Tarifimi canlısında yaptıydı. O zaman da çok mutlu olmuştum. İnşallah bir gün daha kapımı çalar, der ki Serpil abla şu tarifini de ben yapmak istiyorum derse ben de seve seve demeye hazırım Gönülcüğüm. Çok tatlı, çok mütevazı, Antalya'da yaşıyor. Selam olsun Gönülcüğüme. Evet, eskilerden kimler kalmış? Eskilerden Havva Hobi Dünyası kendi bana geldi, ben kendine gittim. Çok mütevazi, hatır gönül bilen bir arkadaşımız. Eğer kanalı neredeyse ayda fazla oldu da gitmedim desem yeri var. Var var. Gidemedim. Kendi gelmedi herhalde sorun. Falan kanalını dondurdu mu, kapattı mı, gelmiyor, görünmüyor. Ben de görmüyorum. Çünkü gördüğüm zaman gidiyordum. Kendi bana gelse de gelmese de. Orada selam olsun Havacığıma. Evet, bir tane eskilerde gönül yakan bir can daha vardı. Zülbiye de selam olsun. Evet, Zülbiye'ye de selam olsun. Çok canlılarına gittik. Helal hoş olsun. Gene de bize ara ara kulağımızı çınlatacak geliyor. Desteğini esirgemiyor, sağ olsun, var olsun. Zühreli günler. Eski dostlarda o kadar güzel, tatlı bir bayan ki o da Antalya'da. Arada köye gidiyor. Bazen Antalya'ya geliyor. Bazen biricik kızıyla beraber katıldı benim canlıma, hiç unutmuyorum. Öyle canlar, ondan da teşekkür ediyorum bana verdiği destekten dolayı. Burada uzun zamandır ona da gitmiyorum. Kanalı aktif mi değil mi onu da bilmiyorum canlar. <clears throat> Bir de organik yurt dışında bize bir katılan arkadaşımız vardı. İki taneydi. Birisinin adını yazdım. Birisinin adını da inan ki düşün düşün kafa patladı patladı aklıma gelmedi. Onun da adı Yurdakul. Yurdakul'u çok takdir ettim. Çok mütevazi, çok destek verici bir arkadaşımızdı. Hasta mı, haksızlığa mı uğradı, yani imkanı mı yok bilmiyorum. Bize epey zamandır da uğramadı. Hiçbir arkadaşımda da görmedim. Yani hepimize bir gelmedi herhalde. Önce de çok güzel desteğini gördük. Geldi, videomuza da geldi, canlılarımıza da geldi. Sohbetleri, muhabbetleri, güzel yorumlarını da iltifatı da eksik etmedi. Selam olsun kendisine.
Bir tane daha Almanya'da arkadaşımız var. Onu da ekledim. Yaşadığı zorluklardan dolayı epey zamandır görüşmüyorduk. Ben gittim, sonra gelmedi. Ben de dedim tabii gelmiyorsa demek ki bende bir rahatsızlığı var. Ben de mesafemi koyayım dedim. Ben de o var arkadaşlar. Ben giderim, 3-5 de giderim. Giderim, bir bakarım tam kafamda bir şey olur. Derim ki ne? Ha, bu ben demek ki istemiyor. Ben sık sık gidiyorum ama ben gelirse ben de giderim. Hiç geleni videolarıma A'dan Z'ye kim geliyorsa karşılığını görüyor arkadaşlar. Geç de olsa şimdi şu öbür videomda daha bitiremedim gittiklerimi. Git git bitmiyor. Yorumlar tek tek döndüğüm için zaman alıyor arkadaşlar. Bir de tekim, başka yardımcım da yok yoruma destek veren. Evet, Ayşe. Ayşe arkadaşımız mazeretini dedi. Ben dedi annemi kaybettim dedi. Annesi rahatsızdı. Babasını kaybetmiş her ikisini de. Kısa zamanda mı, aynı zamanda mı bilemiyorum, kaybetmiş. Burada başsağlığı diliyorum. Çok değerli bir arkadaşımız. İyi günümüz, kötü günümüz olmadı. İyi günümüz oldu. Hep destekçiydik arkadaşımla. Burada selam olsun. Başka kim var? Ha evet. Hatice Doğan. Hatice ile Doğan karı koca. Neredeydi onlar? Hatay'da. Hatay'daydı herhalde. İskenderun mu, Hatay mı bilmiyorum. Neredeyse orada bir yerlerde. Onların da destekte verdik, destekte gördük arkadaşlar. Saygıda kusur etmedi hiçbir zaman için. Dünya tatlısı ikisi de. Her şey gönüllerince olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Burada selam olsun her ikisine de. Oldu. Geldi benim arkadaşım, canım, kendi şeyine hep dua ister. Önce duasını vereyim. Tahmin ettiniz mi? Dua ister herkes de. Başka bir niyeti, bir şey yok. Allah'ım kendine hayırlı ömürler versin, sağlık, sıhhat versin, dayanma gücü versin. Annesine bakıyor, yaşlı bir annesine, oğluna bakıyor, otizmli bir oğlu var. Allah'ım gücünü, kuvvetini ve şey yapsın, artırsın. Çocuğuna da hayırlı ömürler versin inşallah. Allah'ım kimin ne yaşayacağı, her insan ayrı ayrı bir zorluklar yaşıyor. Allah kolaylık versin Sefaniyeciğim. Sefaniyeciğim de böyle kulağını çınlattık arkadaşlar. Başka kimler var, kimler unuttum. Ha bir de unutmadan bir arkadaşın daha kulağını çınlatacağım. Yazmadım ama şu an aklıma geldi.
Turkuaz 66. Ay Turkuaz 66 dünya tatlısı, Bursa'da oturuyor. Kendiler Yozgatlı zannedersem. Karı koca hepsi, ikisi de dünya tatlısı. Allah yollarını bahtlarını açık etsin. İkisi de çok değerli. İki tane de nur topu gibi evlatları var, paşaları var. Allah'ım ömürlerini uzun etsin. Videolarını da çok severek izliyordum. Video çekmiyorlar mı? Kalın arkadaşlıkta mı düştük? Şimdi aklıma düştü de inşallah bir gün kontrol ederim. Siz de beni izliyorsanız siz de kontrol edin. Siz benim değerli arkadaşımsınız. Birbirimizi takipte çıkartmayalım lütfen. Çok iyi, çok mütevazi bir arkadaşımız. Benim yanlış anlamamın da bir gün videosunu paylaşmıştı arkadaşlar. Şu an hatırlamıyorum ne videosu, canlıda. Orayı almış, telefonda çekmiş. Dedi Serpil abla dedi, ben ne dedim sen ne anladın dedi. Ben bunun videosunu aldım, iznin varsa yayınlayacağım. Yayınla dedim, ne olacak? Yanlış anlaşılma, kırma yok, üzme yok. Ben yanlış anladık. Yanlış da gülelim bari, paylaştı. Ne kadar tıklandı bilmiyorum. Eğer o yanlış anlaşma videosunu bulabilirseniz izleyin arkadaşlar. Turkuaz 66'ya komşu değilseniz de komşu olun. Çok mütevazi, çok destekçi. Evet, bir arkadaşımız daha var. Çok efendi, kendi halinde, çok mütevazi, bayağıdır gidip geldiğimiz bir arkadaşımız vardı. Ara ara çok ben de sık gitmiyorum. Doğrusu ben de sık gelmiyorum. Eyüp Kılıç. Evet. Eyüp Kılıç. Canlı açıyor. Her gün mü açıyor, haftadan belli günlerinden. Ben her daim gidemiyorum doğrusu. Çok tek başıma çok yoruldum arkadaşlar. Gençler gibi değilim. Her gün bir yerim ah oh dediğim zaman da diyorlar ki otur oturduğun yerde sen bu yoruyor seni diyorlar bizimkiler. Onun için gıgım sesim de çıkmıyor ama şuram ağrıyor demeyeyim diye. <laughs> Öyle canlar. Videomu kendim çekiyorum öyle. Ondan sonra bilmiyorum unuttuklarım varsa. Var, eskiden destek olanım var. Canlıma çok gelmedi ama her video